<laughs> Aa düşüyordu.
Öyle mi?
Bura gel bura.
Hava atıyor bize hava.
Su koymam.
Suyu içine koydun mu?
He.
Kaç bardak koydun?
İkiye iki.
İkiye iki koydu.
Önce mayayı koy, şeker koydum.
Annem bugün kızına poğaça yapıyor.
Evet. Birer paket, dört kaşık şeker koydum. Birer şeyde maya koyayım, iki ölçek yapacağım. Başlayayım, çek. Çekelim.
Ne?
Yumurta, dur önce şey bırak.
Bir
Zaten ikiye iki koydu, onu niye ölçüyorsun ki?
İkiye iki koydum, gene de olsun. İki bardak süt, iki bardak da su karıştırdık buna. İki ölçek yapıyor.
Evren.
Nasıl?
Süt.
Az az.
Yarım koymuşsun. <laughs>
Yok yarım koymadım.
Az bulmuşum lan.
Ne vereyim?
Ne su da verirsin, süt de verebilirsin.
Süt mü? Ne almam mı?
Bak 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 bak. Bak bak.
Soğuk mu? Keşke sıcak olur.
Dur. Dur.
Süt.
Sıvı yağ vereyim mi?
Hı hı, yağ da ver.
Yağ da ver.
Onun elinden al.
Allah, Allah.
Bir tane daha ver.
Allah.
Tamam. Şimdi yumurtayı koy. Yumurtanın beyazı içine.
Sarısını şuna.
Hı.
Kakao koy.
Hı. Artık kendileri yapar, ben şu an.
Anne,
Hayır, sen yapmayacaksın.
Hayır, sen yapmayacaksın.
Oyadı.
Hayır.
Oya. Oyadı. Oyalı. Koy.
Evren yapma.
Yok yapma, kaldı.
Hayır.
Tamam. Unu verin.
Ne?
Un ver.
Bu ne var?
Ha?
Bu
Neymiş o?
bu baba.
Hayır, bir kaşık verin.
Aa, ne?
Bir.
Leyla.
Opa.
Hop Evren yapıyor. Hoppala.
Ablaya okula mı yapıyorsun Evren?
Ablasına yapıyor.
Ne?
Kendi de yiyecek, ben de yiyeceğim. De ablam da yiyecek.
Verelim mi de? Vereyim mi de?
Ver, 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 ver.
Five. Two.
Tuz da ver.
Yeah.
Çok mu?
Ha.
Tamam, kilo almış kilo.
Ne? Anne.
Ver. Öğüte çek de bayağı oldu ya.
Anne be. Anne be.
Bir tatlı kaşığı.
Hı hı. Koy, ver koy bakalım.
Hoppa.
Koy hadi.
Hoppa.
Hadi koy. E, hadi sen koy. Kendi yiyeceğini kendisi yapacak. Değil mi? Koy bakalım. Oo, ne kadar un çoktur öyle. Büyük kaşığı var, yemek kaşığı getiredim.
Vereyim mi?
Bir kaşık daha koy da.
Al. Aa. Geliyor. Kendi annesine yapacak sonra. Yeter koyma.
Yetermiş. Yeter. Bitti.
Evren bitti.
Düştü. Al onu. Al onu. Anneye ver yıkasın. Hayır.
Anneye ver.
Anneye ver yıkasın. Kalk onu anneye ver. Kaşığı anneye vermen lazımdı.
El, ilk önce elini yıkasın ondan sonra.
Gel. Gel.
Elim un oldu.
Vereyim mi, yeter mi?
Bence yeter.
Yeter.
Evren pasta. Çak. Evren pasta yaptı. Çok çak. Beril nerede? Beril evde yok.
Ne?
Nereye gitmiş Beril?
Beril evde yok.
Orada.
Beril nerede?
Ne demiş?
Bir de
Abla nerede?
orada.
Hı?
Orada.
Nerede?
Evren gel gözlük takalım.
Da.
Kırar salmaz.
Bilgine. Bence yeter, o dinlenir artık.
Hı, tamam yeter bitti.
Ne?
Yedi bunu da.
Ay şu börek zarfı nasıl sıçradı?
Anne.
Tamam.
Ne?
Ben yapayım kapat.
Bitir haşhaşını bol bol sür. Ne yapacaksın oraya haşhaşı?
Gerek olmaz mı sana?
Yo, o artık yağlı gerek olmaz ki onun.
Yok ne yok. Niye gerek olmaz, bir kavanoza koy kaldırır.
Donunca.
Kaldır.
Hmm.
Maşallah ne güzel açıyor. Oklaya gerek yok.
Benim farkım işte.
Hayır canım.
He he.
Niye yapmadın biz siz? Yapar kız kapanıyor mu?
Bence onu bir tık alta koy.
Sadece alt şeyini yaptım.
Alt mı? Üstü gene yanar ama. Üstten de verirse ya sıcaklığını. Kuru bez al. Yaş bez yakıyor eline.
Şunları böyle koy.
Bana bir şey olmaz.
Öyle diyormuş. Yanıyormuş.
Ay çok yaşa.
What is that?
Bunda başka model edek mi direkt?
What is that?
Aynı model.
Aynı yap da gitsin ya.
Aynı mı edek?
Okula götürücü nasıl olsa verir.
Hmm.
Anne. Aktar hepsini.
Üstüne de koy biraz.
Neye gitti mi?
Yeah. What is that?
Ebru ona bak hele. Ebru onu bastırıyor. Elinle bastırıyor.
Tamam.
Bastırma.
Dada.
Poğaça pişiriyor bak poğaçaya.
Bunu da böyle keseceğim.
Nasıl keseceğim?
Olsun olmaz mı?
Bunu da böyle keseceğim. Ver bıçağı ver.
Bir başka bıçağım da var ha.
Ver bıçak versene.
Bence yeter poğaça. Çıkarsana Nuray onu.
Anne. Bir, bir dakika.
Sen de belli almaya gidelim mi? Belli okuldan almaya gidelim mi?
Ne?
Hı?
yirmi dakikası var öyle.
Ba.
Dört geçe çıksak gidelim.
kırk dakikada kırk beşe çıksanız gene gidersiniz.
Gidin sürpriz yapın kendine.
Sınıfı zaten hemen giriş solda.
Sınıflar ben dışarıda beklerim, arabayı tanırsa hareket o.
Ha.
Ne bilirsin Ebru?
Biliyorum.
Sen mi aklına gelecek?
Ne bilsin çocuk burada ta teyzesi buraya gelmiş.
Buraya geleceğinizi biliyor ya.
Ha.
Son tepsiden bitti.
Hı hı. İki tepsi bunda. Bir tepsi de poğaça yaptık kendine.
Evren gel.
Ba.
Onu kaldırıyorum.
Kaldır.
Kaldır onun işi bitti.
Onun işi bitti.
Gel.
Abi, abi, A, E, A, B, A, B.
Bitti değil mi?
He bitti. Ver bakayım.
Tamam.
Ara şunun bir tarafa koy.
Bunu biraz bekletmeye alıyor. Ondan sonra bitiyor.
Az üstünü kapatsana.
İşte kapatacağım bezle.
Öyle bir şey mi yoksa?
He.
Yumurtası olmaz mı? Az biraz daha beklese daha iyi olur da.
Evet.
Tek tek pişirir. Böyle biraz alta koysaydın yavaş yavaş pişer.
Zaten tek tek koyacağız. Bu bir dinlensin.
Bakalım oldu ne oldu biraz.